Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CHZ coin'imizi inceleyeceğiz. CHZ coin'imizin şu anlık yükseliş mi veya düşüş mü yaşayacağını iki tane göstergemize bakarak sizlere söyleyeceğiz. Sonrasında bir de zaten CoinMarketCap'imize girip bu CHZ token'ımızı inceleyeceğiz verilerini. Sonrasında videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup desteğinizi gösterirseniz seviniriz. Sizler için birçok video çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. O yüzden bir desteğinizi bizden esirgemezseniz bizler de mutlu oluruz. İsterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki bu verilerimize bakalım. Sonrasında bir grafiğimize bakıp videomuzu da kapatalım diye düşünüyorum. Şimdi CHZ token'ımıza baktığımız zaman şu anlık CHZ token'ımızın değeri 2 lira 54 kuruşmuş. En son %0.32'lik kadar bir yükselişimiz olmuş. 3 adet sözleşmesi varmış şu anda CHZ token'ımızın. Burada CHZ token'ımızın piyasa değeri yazıyor. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz var. Burada da hacmi var şu anda. Hacim olarak da %44'lük kadar bir düşüş yaşanmış şu anda CHZ token'ımız. Sonrasında burada bir dolaşan arzımız, burada max, burada da bir toplam arzımız var. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada CHZ token'ımız hakkında bilgiler var. Tabii ki de ben bunu okumayacağım çünkü videomuz uzar. Siz eğer ki merak ediyorsanız buraya da okuyabilirsiniz siz kendiniz. CoinMarketCap'e girip. Sonrasında burada CHZ token'ımızın listelendiği mağazalar var. Şimdi baktığımız zaman şu anda kaç tane mağaza listeleniyor diye bakıyorum. Şöyle hızlıca geçelim. Şu an 200'den fazla mağaza var. 221 tane mağazada listeleniyormuş şu anlık CHZ token'ımız. Hacim olarak en yükseği de şu anlık Binance'daymış. Binance'da %16'lık kadar bir hacmi var şu anda CHZ token'ımızın. Sol tarafında da TL cinsinden hacmi var aynı şekilde. Buna da bakabilirsiniz. Sonrasında burada da sol tarafta gördüğünüz mağazamızdaki şu anlık listelendiği piyasa değeri var. Şu anlık Binance'da 2 lira 53 kuruşmuş. Upbit'te 2.55, burada 2.53, 2.53, 2.53 gibi devam ediyor. Bunları tabi mesela Paribu'da 2.61 falan. Bunları siz tek tek artık kullandığınız mağaza hangisi ise ona göre buradan bakabilirsiniz. Hacmine falan da bakabilirsiniz. Burada bir sürü mağazamız var zaten. Bu sağ tarafımızda da güven derecesi var mağazalarımızın. Bu güven derecelerinde tabii ki de dikkat ederseniz sizler için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bunlar mesela yeşil olanlar yüksek oluyor. Neyse, onun dışında zaten burada da söyleyeceğimiz pek de başka bir şeyimiz yok açıkçası. Şimdi grafiğimize geldiğimiz zaman ilk başta bir göstergelerimizi açalım.
Şimdi RSI göstergemiz burada en son bir yükselişin yaşayacağını söylemiş. Ama şu anlık tekrardan bir düşüş çizgisi de çiziyor gibi şu anda gördüğünüz gibi. Ama bu tabii ki de 4 saat aralığı içinde çok rahat bir şekilde değişebilir. Mesela şu an gördüğünüz gibi yukarı yönlü oldu. Bu direkt de kesebilir. Sonrasında ise MACD göstergemize baktığımız zaman da bu da en son bize tabii ki de bir yükseliş sinyalimizi vermiş. Bu yükselişimiz şu anlık hala devam edeceğini gösteriyor MACD. RSI da şu anlık devam edeceğini gösteriyor ama her an bir düşüşün geleceğini gösterebilir bizlere. Şimdi ikisi de zaten bize bir yükseliş sinyali göstermiş. Şu anlık sadece yükselişin olacağını düşünüyoruz. Tabii ki de RSI burada gördüğünüz gibi mesela burada bir sürü hareket yapabiliyor. Yani yukarı yönlü kesmiş, sonrasında yine küçük bir duruştan sonra tekrardan aşağı yönlü kesmiş. Yani bu RSI yapabiliyor. O yüzden MACD göstergemizde RSI ile birlikte aynı anda kullanıyoruz. Eğer ki ikisi de aşağıya doğru keserse düşüş olacağını gösteriyor. Yukarı doğru keserse de yükselişin geleceğini bizlere söylemiş oluyorlar. En son dediğim gibi zaten MACD yükselişin olacağını göstermiş. RSI'de göstermiş. O yüzden şu anlık sadece biz yükselişin olacağını düşünüyoruz. Yükselişinde çok büyük bir yükseliş mi yoksa ne kadarlık? %6'lık kadar falan şuraya kadar en fazla bir yükselişin olacağını düşünüyoruz. Yani en fazla demeyelim de yani %6'lık kadar bir yükselişin olacağını düşünüyoruz. Kapanışı nerede yapacak? Bu önemli bizler için. Eğer ki kapanışı güzel bir yerde de yaparsa yükselişine devam eder %6'lık kadar bir yükselişten sonra. Kapanış kötü yaparsa da tekrardan bir düşüşe de geçebilir. Düşüşe geçmeden önce zaten yine videosunu çekeriz biz büyük ihtimalle CHZ token'ımızın. O yüzden kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın kanalımıza abone olup. Herhangi bir düşüş geleceği zaman da aynı şekilde sizlere ilk baştan bildirmemiz lazım diye düşünüyorum. Onun dışında şu anlık zaten dediğimiz gibi başka da bir şeyimiz yok zaten. İki tane göstergemizde bize en son bir yükseliş vermiş. Eğer ki RSI buradan tekrardan bir düşüş gösterirse o zaman sadece MACD göstergemizi izleyeceğiz. Eğer ki MACD'de bir düşüş gösterdiği zaman bir düşüş gelecektir ama sadece RSI verirse herhangi bir şekilde düşüşün devam edeceğini söyleyemeyiz sizlere. Dediğim gibi şu anda başka da zaten başka bir şeyimiz yok. Videomuzu isterseniz çok uzatıp sizleri sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzdan da haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.